Hazreti Ali'ye birisi geliyor, diyor ki ey imam günah işledim, ne yapayım? Tövbe et diyor. E ya sonra işlersem bir daha? Tövbe et diyor. Ya bir daha işlersem? Tövbe et diyor. E ne zamana kadar? Diyor ki şeytanı yeninceye kadar. Yendiğini hissedersin zaten. Onu yenmek kolay değil. Ölünceye kadar uğraşacak. O zaman ölünceye kadar tövbe edeceğiz. Peygamber aleyhissalatu vesselam insanlığa büyük bir din getirdi. Allah'ın emriyle, Allah'ın isteğiyle ve İslam dini bütün insanlığı muhatap aldı. Muhatabı bütün insanlıktır. Bugün iman etmeyenler de İslam'ın muhatabıdır. O yüzden İslam dini ırk ayrımı yapmaksızın bütün insanlığı sunduğu iman ve amel nizamına davet ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki Estaizu billah. Ya eyyühen nas, ey insanlar, inne halaknakum min zekerin ve unsa. Şüphesiz biz sizi bir kadın ve bir erkekten yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Ve sizi farklı kabilelere, farklı renklere ayırdık. Farklı şubelere ayırdık. Her birinizi farklı farklı yarattık. Kiminizi başka bir kıtada, kiminizi başka bir kıtada yarattık. Niye bunu böyle yaptık? لِتَعَارَفُوا, birbirinizle tanışın diye, birbirinizle ünsiyet kurun diye, bu bir zenginlik olsun diye. Peki hangi ırkın hangisine üstünlüğü var? Allahu Teala devam ediyor ayete. İnne ekremekum indallahi etkakum. Şüphesiz Allah katında en mükerrem olanınız, en kıymetli, en şerefli olanınız, en takvalı olanınızdır. İnnallaha alimun habir. Şüphesiz ki Allah her şeyden haberdar olan ve her şeyi en iyi şekilde bilendir. Şimdi bu ayeti kerime ne üzere nazil oldu? Hucurat suresi on üçüncü ayet. Mekke fethedildiği gün Peygamber aleyhissalatu vesselamın emri üzere Hazreti Bilal-i Habeşi radıyallahu anh Kabe'nin üzerine, Kabe'nin damına çıkarak ezan okudu. Bazı müşrikler dediler ki Muhammed aleyhisselam şu kara köleden başka birisini bulamadı mı? Yani Kabe'nin damına çıkaracak şu kara kimseden başkasını bulamadı mı? Düne kadar onun sahibiydiler. Ona hükmediyorlardı, istediklerini yaptırıyorlardı. Ve o dönemde müşrikler Kabe'nin yanına asla köleleri yaklaştırmıyorlardı. Müşriklerin döneminde köleler Kabe'nin yanına yaklaşamazken İslamiyet onları Kabe'nin damına çıkardı. Bunun üzerine Bilal'i tahkir ettiler, küçük gördüler, hakir gördüler. Ayet-i kerime nazil oldu. Ayette belirtilen şube ve kabilelere ayırma bütün kainata hükmeden olumlu farklılığın yansımasıdır. Şöyle ki Cenab-ı Hak güneşi, dünyayı, ayı farklı özelliklerde yaratmış, hepsine farklı görev yüklemiş. Bitki ve hayvanları ayrı ayrı özelliklerde yaratmakla Bizlere çeşit çeşit lütuflarda bulunmuş, insandaki organları farklı yaratmakla insan vücudunda yardımlaşmayı, birliği ve düzeni sağlamış. İşte müminlerin ırk ve şubelere ayrılmaları da böyledir. Allah insanları farklı ırk ve şubelere, aşiretlere ayırmakla toplum hayatının ahenk ve düzenini sağlamıştır. Böylece kabileler birbirlerini tanıyacak, birbirlerine yardım edecek ve birbirlerinin eksikliklerini tamamlayacaklardır. Kardeşler, hiç kimse ama hiç kimse ne annesini, ne babasını, ne ülkesini, ne dilini, ne rengini seçmiştir. Bunları ben seçtim diyen birisi varsa buna itiraz etsin. Hani Beytullah'ta bir gün yaşanmış bir hadise. İstanbul'da üniversite okumuş Afrikalı bir genç Kabe'ye gelmiş. O esnada renginden dolayı biraz kaçmış. Türklerden birisi. Adam Türkçeyi biliyor. Ve başlamış onun hakkında konuşmaya. O esmer, yani Afrikalı genç dönmüş. Boyayı mı beğenmedin yoksa boyacıyı mı beğenmedin demiş. Hangisini beğenmedin? Boya da boyacı da aynı kişiler. Yani ikisi de Cenab-ı boyacı Cenab-ı Allah'tır, boyayan da Cenab-ı Allah'tır. Hangisini beğenmedin? Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ, bir kimseyi ameli geri bırakmışsa, yani amelde geri kalmışsa lem yusri' bihi nesebuhu. Nesebi onu ileri götürmez. Amelin yoksa soyun, sopun, asabiyetin, kavmin, ırkın seni ileri taşımaz. Yani seni üstün görme sebebi kılmaz. Hazreti Ayşe annemiz bir gün konuşuyor. Diyor ki ya Resulallah, filan Medineli bir kadın var. Bu kadın geceleri kalkıyor, sabahlara kadar ibadet ediyor. Gündüzleri oruç tutuyor. Bu kadın kalkıyor, durmadan sadaka veriyor. Bu kadın ameliyle ön plana çıkmış bir kadın. Kadını anlatıyor, ahlakı şöyle güzel böyle güzel bir kadın. Resulullah Aleyhisselam diyor ki meh ya Ayşe. Sus ya Ayşe diyor. Bu kadının yaptıklarını anlatmak sana ne fayda verir? Hiçbir fayda vermez. Sen kendi yapacağına bak. Baban çok namaz kılan bir adamdı. Sevabını aldı götürdü, sana ne bıraktı? Deden hacıydı, hafızdı. Sevabını aldı götürdü, sana ne bıraktı? O yüzden neseple övünülmez diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve ırkçılıkla alakalı nice hadis-i şerifler söylüyor bize. Diyor ki şüphesiz aziz ve celil olan Allah sizlerin cahiliye kibirlenmelerinizi, atalarınızla övünmelerinizi gidermiştir. İnsanlar ya takva sahibi bir mümin veya isyankar bir facirdir. Sizler Adem'in oğullarısınız. Adem ise topraktandır. Artık bir kısım adamlar kavimleriyle övünmeyi bıraksınlar. Zira onlar cehennemin kömürlerinden başka bir şey değildirler. Yoksa onlar Allah katında burnu ile pislikleri yuvarlayan pislik böceklerinden daha adi olurlar diyor.
O kadar bile kıymeti kalmaz diyor yani Allah katında. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir cenaze için kalktığında ya Resulallah bu adam Yahudiydi. Bilmiyordu Resulullah Aleyhisselam, ben onun insanlığına kalktım dedi. İnsandır sonuçta, insanlığına kalktım dedi. Kardeşler, hiçbir Türk'ün Kürt'e, Kürdün Arap'a üstünlüğü yok. Namazında niyazında Rabbini bilen bir Türk, namazı niyazı Rabbini bilmeyen, Allah'a isyan eden bin tane Kürt'ten Arap'tan üstündür. Aynı şekilde namazında niyazında Rabbini Resulünü bilen bir tane Kürt ya da Arap, Rabbini tanımayan, inkar eden, isyan eden bin tane Türk'ten üstündür. Bu kadar basit.